Herkese selamlar, sevgiler. Kripto Ana Haber Bülteni kanalı yeni podcast'ine hoş geldiniz. Kanalda yeniysek ve içerikleri beğeniyorsak abone olmayı lütfen unutmayalım. Bugün sizlerle birlikte Binance'in müşteri fonlarının kullanılıp kullanılmadığına yönelik bir iddia atıldı ortaya ve buna Binance bir yanıt verdi. Bunu inceleyelim, üzerine birazcık yorumlayalım. Arkadaşlar, Reuters haber ajansı tarafından servis edilen Binance ile ilgili son haberlerde borsanın 2020 ve 2021 yıllarındaki platform kullanıcı fonlarının şirket menfaatleri için kullanıldığı iddia edildi. Binance'in şirket varlıklarıyla müşteri varlıklarını beraber kullandıkları iddia edilirken haberde Binance'in 2021 yılında açıkladığı bilançosundaki kayıtlara atıfta bulunuldu. Binance'in iletişim başkan yardımcısı da bu iddialara cevap verdi ve bunları komplo teorisi olarak nitelendirdi. Bilançoda görülen hareketlerin tamamen müşteri işlemlerini kolaylaştırmaktan başka hiçbir şey olmadığını ifade eden başkan yardımcısı tamamının kurumsal fonlar olduğunu ve hiçbir zaman fonların karıştırılmadığını söyledi. Müşteri fonları ile ilgili endişeler biliyorsunuz geçen yıl hızlı bir şekilde çöken ve o dönem kripto para piyasalarında ikinci büyük borsa olan FTX'in batışının ardından gündeme geldi ve kullanıcıların merkezi borsalara güveni azalırken o dönem hızlı fon çıkışları kaydedildi. Kripto para borsaları ise bu çıkışları önlemek için rezerv kanıtı yoluyla daha şeffaf bir yaklaşımı benimsemeye başlamıştı. Binance'e yönelik baskılar devam ediyor zaten biliyorsunuz. En son ABD Emtia Vadeli İşlemler Ticaret Komisyonu Mart ayında Binance ve şirketin kurucusuna dava açmıştı. Binance'in ABD vatandaşlarına lisansı olmadığı halde vadeli kripto işlemler yapmasına izin vermek başta olmak üzere bir dizi ihlal ile suçluyordu. Bunun dışında bir diğer sorun da ABD Adalet Bakanlığı'nın borsa hakkında yaptırımları dikkate almayıp Rus müşterilerin platformu kullanılmasına izin verdiği hakkında açtığı bir soruşturma vardı. ABD kaynaklı olmak üzere uzun süredir bu baskıları karşılamaya çalışan Binance bu süreçte düşük işlem hacmiyle de mücadele etmek zorunda. Çünkü spot işlem hacmi son zamanlarda %50'ye yakın gerileyerek 287 milyar dolara geriledi. Bu da Binance'in 2021 yılından bu yana 2 aydır en düşük işlem hacimlerine sahip. Küresel düzenleyici baskısı tüm kripto piyasası geneline yayıldığından en büyük piyasa yapıcılarının sektörü fonlamayı bırakması düşük işlem hacimlerine neden oldu arkadaşlar. Yani düşük işlem hacminin sebebi büyük oyuncuların sektörü daha fazla beslememesi sebebiyle işlem hacimleri düştü. Davalar var. İnsanlar kriptodan korkuyor. Merkezi borsalardan korkuyor. Ve piyasa fiyatları böyle sürekli çok dar bir banda sıkıştığı için insanlar çok fazla alım satım yapmadığı için borsada tutmuyorlar paralarını. O sebeple insanlar borsalara çok güvenmiyor arkadaşlar. Yani Binance'e bile açıkçası çok fazla güvenemiyorum. Niye diye sormayın. Umarım bir şey olmaz. Kimse zarar görmez ama bu video bu şekilde olsun. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.